Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle diğer videoda yapamamıştık tank çalmayı. Ben geldim buraya. Ve polisleri peşime taktım. Ve artık bu videoda hem tank çalacağız becerebilirsek, hem de pusu kuracağız birilerine. Tamam, şöyle arabayı patlattım. Ve arkadaşlar tankı yerine geldim. Arkadaşlar tank çalmayı becerdim. Ama evet, öldük. Robot geldi. Arkadaşlar tankı çaldık ama ilerleyemiyorum. Oyunda bir bozukluk oldu herhalde. Robot bile geldi arkadaşlar.
Neyse. En azından tankı çaldık arkadaşlar. Tankı çaldım. İşte arkadaşlar siz öyle kaçacaksınız. Tankı çalmayı gösterdim. Alanında arkadaşlar bakın göstereyim. Şöyle haritada. Şöyle arkadaşlar şöyle şu tarafa gidiyorsunuz. Şu tarafa gidiyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Şu değil. Bu değil arkadaşlar. O başka bir şey. Arkadaşlar gidiyorsunuz. Şimdi neredeydi? Heh. Heh. Bak arkadaşlar buldum. Arkadaşlar şu şeyi göreceğiniz. Bunu göreceğiniz. Bunun direkt şöyle şu tarafa gideceğiniz. Şöyle şu tarafa gideceğiniz. Bakın arkadaşlar şöyle bir yere, şöyle kırmızılı bir yer gördünüz mü? Orada tank var demektir. Arkadaşlar sonra böyle işte gösterdim ben size tankın yerini. Ve şu arabaya pusu kurdum arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar şimdi şöyle şuraya bomba atalım. Gitmedi. Neyse. Arkadaşlar neyse. Şimdi şöyle şuraya tekmeyi basalım. Vuramadık. Arkadaşlar tamam. Şimdi şuradan şunu şöyle uçuracağız. Gel sen. Arabaya pusumuz mükemmel gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle. Arkadaşlar tamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bize birileri gelmiş. Adam nasıl ölmedi lan? Neyse adamı öldürmekle uğraşmayalım. Şimdi şu arabaya pusu kuracağım. Uç. Sen de uç. Motor uçmadı.
Kanka yalnız rahat bırakırsan sevinirim. Arkadaşlar tamam. Ben şuradan taramalı tüfeğimi seçiyorum arkadaşlar. Arabada patladı. Koş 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 koş. Al şunu. Kaykayı bin attı. Oradan geçir. Oha yani minnacık direğe takıldık. Kanka. Arkadaşlar şimdi şöyle şuraya gidelim bakalım. Koş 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 koş. Aha arkadaşlar bakın şöyle şeyler gördüğünüzde şöyle üstlerine geliyorsunuz. Vurmamız lazımdı. Ha arkadaşlar bunlar büyük şeyler. Aa, evet arkadaşlar vuruyorsunuz biraz. Şöyle içlerinden bir şeyler çıkıyor. Ne çıktı? Mermi. Ve 10 dolar. Kutuyu patlattım yanlışlıkla arkadaşlar ve öldük. Neyse arkadaşlar pusu kurma serüvenine devam ediyoruz. Uç kanka. Arkadaşlar araba kaçmaya devam ediyor. Neyse. Ben şurada yoldan geçenlerin kafasına bir sıkacağım. Aa, polis miydi bu?
Taramalı tüfeği seçeceğiniz arkadaşlar böyle durumlarda. Ha, şöyle. Bombanız yoksa arkadaşlar böyle yapacaksınız. Bombanız varsa arkadaşlar şöyle atacağınız adama. Adam ölmezse de tekrar bomba atacağınız. Sonra araba böyle patlıyor. Koşup şunu alın ve direkt kaçın. Yoldan geçenlere sıkın biraz. Şu arabayla çatışmaya gireceğim arkadaşlar. Şu araba. Neyse sen kanka sen bana gel. Uç. Bana bulaşmayacaktı arkadaşlar. Bana bulaşmayacaktı. Oğlum aşçıya şey çıktı ya. Arkadaşlar neyse şundan. Oha! Yuh ama. Bıçakla döveceğim lan sizi.
Evet arkadaşlar, bir araba patladı. Alalım şunu da. Arkadaşlar tamam. Taramalı tüfeği seçin. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Tankı çaldık ve pusu kurduk.